Arkadaşlar, herkese merhabalar. 13 Haziran Pazar günü paylaşmış olduğum kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Avrupa Şampiyonası'na daha öncelerden sizlere söylemiştim çok iyi hazırlandığımı, bomba gibi gireceğimizi ve daha önceden çalışmalara başladığımı, oyuncuları, takımları tek tek analiz ettiğimi sizlere bildirmiştim. Ve çok güzel giriş yaptık. Cuma günü milli takımımızın maçında tahminimizi verdik, kazandırdık. Cumartesi günü verdiğimiz tahmin Belçika maçı kazandırdı. Pazar günü de Avusturya, Kuzey Makedonya maçını Avusturya kazanır dedik ve yine kazandırdı. Bu maçla ilgili kısa bir yorum yaptıktan sonra pazartesinin tahminine geçmek istiyorum. Avusturya hızlı başladı. Hızlı ataklarla ilk yarıda 18. dakikada öne geçti. 28'de kalecinin yaptığı hatayla Pandev'in önüne düşen topla Kuzey Makedonya 1-1'i yakaladı. Her iki takımın da çok net pozisyonları oldu. Ama daha fazla Avusturya'nın da net pozisyonlar. Kuzey Makedonya'da karşı karşıya kaçırdığı pozisyonlar oldu. Bir tane net pozisyon kaçırdı. Avusturya 78. dakikada David Alaba'nın, dün de ifade etmiştim, takımın yıldızı ve Bayern Münih'te yıllardır muhteşem sezonlar geçiren David Alaba normalde stoper oynuyordu. Dün ben ifade etmiştim sizlere, ya stoper oynayacak ya da sol tarafta oynayacak diye. Stoper oynadı. Daha sonra son dakikalara doğru sol bekten çıkış yaptı. Sol beki kullandı. Soldan yaptığı müthiş ortada, yani al da at dedi resmen. Çok güzel bir orta açtı ve takım arkadaşının Grogorits'in ayağından gelen top golle 2-1 öne geçtiler. Daha sonra Makedonya baskıyı arttırmak istedi. Gerilerde yine boşluk bıraktığı için Arnautovic 3-1'e getirdi skoru. Bir tane daha gol buldu. Dediğim gibi dün Avusturya'nın daha iyi kadrosu olduğunu ifade etmiştim. Kuzey Makedonya'nın daha Avrupa Şampiyonası'na ilk defa katıldığını söylemiştim. Avusturya'da bu galibiyetle birlikte Avrupa Şampiyonası'nda ilk galibiyetini almış oldu ve 3 puanın sahibi oldu. Biraz zor geçti. Avusturya biraz daha atak yapan taraftı. Topu ayağında tutan taraftı. Hatta istatistik olarak da baktığımızda %63'lük topla oynama var. Yani bu tarz üst düzey şampiyonalarda topu ayağında tutmak çok önemli bir takım için. Çünkü karşısındaki rakibe biraz daha iyi kadroya sahipti ve topu ne kadar ayağınızda tutarsanız o kadar atak yapma şansınız artıyor. Daha fazla atak yapma şansınız artıyor. Ve bu yüzden Avusturya maçın favorisiydi ve yanıltmadı. Dediğim gibi hazırlık maçları bize yanıltmıştı ama Avrupa Şampiyonası'nda bu tarz maçlarda takımların iddiası olduğu için çok baskılı ve istekli oynuyorlar ve bugün de kazandırdığım için mutluyum. Şimdi 14 Haziran Pazartesi'nin tahminine geçmek istiyorum. Tahminim vermeden önce Katıl VIP'ye bekliyorum arkadaşlar. Katıl VIP'de ne tarz maçlar paylaşıyorum? Bunu da daha önce de söylemiştim. Canlı bahis veriyorum. Bunun haricinde kale tahminler paylaşıyorum. Maç öncesi tahminler. Avrupa Şampiyonası'ndaki güzel başlangıç yaptık. Güzel gidiyoruz. Yani 11 Temmuz'a kadar güzel sonuçlar alacağız. Yani Telegram grubu kurmayı düşündüm. 60 TL ücretle katıla gelemeyenler, ödemede problem yaşayan arkadaşlar için. Telegram grubu kurmayı düşündüm fakat artık Avrupa Şampiyonası'na 25 günlük bir süre kaldı. Ayın 11'inde tamamlanacak Avrupa Şampiyonası. Bu yüzden bence katıla gelmeye çalışın arkadaşlar. Katılda ödemede sıkıntı yaşayanlar başka kart denesinler. Katıl linki çıkmayanlar için videomuzun açıklama kısmında katılım butonu var. Oradan tıklayıp deneyebilirsiniz. Yine çıkmıyorsa bilgisayarınız varsa bilgisayardan veya tabletten denemenizi rica ederim. Oradan girip kart bilgilerinizi yazarak ödemeyi gerçekleştirip maçları topluluk kısmından alabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfasında zil butonu var. Sağ tarafta zil butonunu tümüne işaretleyin. Videoyu paylaşır paylaşmaz siz direkt izleyebilirsiniz ve katıldaki arkadaşlarımız bildirimleri açarsa ben tahminimi paylaşır paylaşmaz sizlere bildirim olarak gelmiş olacak. Arkadaşlar emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O kadar sizler için çabalıyorum. Sizler için video çekiyorum ve kazandırıyorum. 4 gündür kazanıyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda 3'te 3 yaptık. Avrupa Şampiyonası'nın öncesinde Perşembe günü 2 tane maç paylaşmıştım. 2 tahminim de gelmişti. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmez umarım. Bir beğeni bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Emeğe saygı diyorum ve tahminime geçiyorum. Polonya Slovakya maçına tahmin vereceğim saat 19'da başlayacak. Rusya'da oynanacak maç arkadaşlar. İddiada ev sahibi olarak Polonya gözüküyor. Maçın hakemi Hategan. Grup olarak Polonya'nın grubu E grubu. Burada takımlara baktığımızda Polonya, Slovakya, İspanya ve İsveç takımlarını görüyoruz. Burada Yani grubun mutlak favorisi İspanya. Grubu lider olarak tamamlayacağını düşündüğüm takım İspanya. Tabii ki İspanya'da da koronavirüs çıkan Busquets ve Llorente kadrodan çıkarıldı. Bunun haricinde çok bir eksik yok zaten İspanya'da ama yine bunlara rağmen grubun lider olarak tamamlamasını bekliyorum. Diğer ayakta zaten İsveç'le oynayacak ilk maçını. Polonya'da Slovakya ile oynuyor. Polonya'da ciddi bir eksik yok. Bu sezon flash isimlerden Zielinski çok formda. Hatta şu şekilde göstereyim arkadaşlar bu sezonki performansını da sizlere. Hemen Zielinski 20 numaralı formayı giyiyor. Napoli'de 39 maçta ilk 11 oynayıp 10 gol atıp 12'de asist yaptı. Napoli'nin iyi seviyelere gelmesini taşıyan takım oyunculardan bir tanesi oldu. Yine Robert Lewandowski zaten biliyoruz ki Bayern Münih'te son 6 sezon 7 sezonda kupalar kaldırmaya doyamıyor ve bu sezonda 38 maçta ilk 11 oynayıp 48 gol atıp 9 asist yaptı. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Ronaldo, Messi'yi konuşuyoruz ama Lewandowski bence Bayern Münih'in, yani Almanya Bundesliga'nın yıldızı bu sezon. Çok gol buldu yine. Yine kalecisi kalede Szczesny olacak. Juventus'un formda kalecisi Szczesny 38 maçta da kalesini korudu. Kalede yer aldı. 38 maçta ilk 11 oynadı. Kadro olarak iyi bir kadro var. Gösterdiğim üzere değerli bir kadroya sahip. Burada Slovakya'nın en önemli isimlerinden Hamšík var. Daha önce Napoli'de forma giymiş isimden biliyorsunuz ki Hamšík bu sezonda Trabzonspor'a transfer oldu. Trabzonspor transferini açıkladı. Onun haricinde çok bir bilindik, yani üst liglerde oynayan oyuncuları yok. Polonya'nın daha üst liglerde oynayan İtalya, Almanya gibi daha üst düzey liglerde oynayan oyuncuları var. Ve bu şampiyonaya çok iyi hazırlanmış durumdalar. Gruptan çıkmayı bir o kadar isteyen Polonya var. Yani İspanya'nın mutlak favori olduğu bir grupta ikinci sırada yer almak istiyorlar. Diğer taraftan Slovakya ve İsveç biraz daha kadro kalitesi olarak Polonya'nın altında görüyorum. Ben bugün de söylediğim gibi Avusturya Kuzey Makedonya maçında Avusturya'nın kadrosunun daha iyi olduğunu açıklamıştım. Polonya'nın ben Slovakya'ya göre daha iyi kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Bunu herkes vurguluyor. Lewandowski ve Zielinski dediğim gibi çok formda oyuncuları ve diğer taraftan çok önemli yine İtalya'da ve Almanya'da, İngiltere'de oynayan çok önemli isimleri var. İngiltere Championship'te oynayan çok önemli isimleri var. Polonya bence fark yaratır arkadaşlar.
İkili arasında oynanan yakın tarihte maç yok. Polonya hazırlık maçlarında İzlanda ile berabere kalmış. Avusturya'da Slovakya ile 0-0 berabere kalmış. Bence Polonya kazanır diyorum. 1.56 oranı var. Polonya'dan galibiyet bekliyorum. Benim tahminim, bu maçtaki tahminim Polonya kazanır olacak. Yani dediğim gibi kadro kalitesi daha iyi. Topu bu kez ayağında tutan taraf Polonya olacak. Bugün olduğu gibi Avusturya Kuzey Makedonya maçında izlediğimiz senaryo gibi bir maç bekliyorum. Ve Polonya maçın genelinde topu ayağında tutup gol pozisyonlarına daha çok gidecek takım izleniminde. Slovakya'da çok ciddi isimler yok. Dediğim gibi bir Hamşik var. O da eski formunda değil. 33 yaşına geldi. Onun haricinde yıldız oyunculara yok. Polonya'da özellikle Lewandowski'ye toplu buluştururlarsa eğer Lewandowski'nin çok rahat gol yapacağını düşünüyorum. Çok formda bir oyuncu. Bu sezonda Bayern Münih'te az önce de gösterdiğim gibi 48 tane gol attı. Bence burada da milli takımında da Slovakya'ya karşı yarın bir gol bulabilecek potansiyelde. 1.56 orandan ben Polonya kazanır diyorum arkadaşlar. Tek maç veriyorum yine. Geri kalan iki tahmini katılda paylaşacağım. Canlı bahis olarak katılda paylaşım yapacağım. Katıl VIP'ye mutlaka bekliyorum. Sizlere kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Videolarda 4 gündür kazanıyoruz. Bir beğeni bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Emek veriyorum. Ücretsiz Telegram grubu var. Orayı takip alın mutlaka. Bir de Instagram hesabımız videomuzun açıklama kısmında. Orayı da takip alın. Oradan bana aklınızda soru varsa sorabilirsiniz. Instagram'dan mesaj yoluyla iletişime geçiyorum arkadaşlar. Instagram hesabımızda mutlaka takip alın. Videomuza bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Bir Instagram hesabı tanıtmak istiyorum sizlere. Mobil.solar.sistemi bu Instagram hesabı şu paylaşımlar yapıyor arkadaşlar. Güneş enerjisi sistemi ile karavanlarınıza veya kamp yapanlarınız varsa aranızda karavanı olan arkadaşlar varsa bu tarz işinize yarayacak malzemelere bakabilirsiniz. Güneş enerjisiyle kampa gittiğinizde elektriğinizi sağlayabilirsiniz. Böyle bir Instagram hesabı var. Burayı da takibe alabilirsiniz. Mobil.solar.sistemleri diye aratırsanız Instagram hesabından buradan dediğim gibi güzel paylaşımlar var. İşinize yarayan malzemeler var. Mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Fiyat alabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Bir beğeni bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bol şans arkadaşlar.